Handan şunu bitirip fırına koyalım da poğaçayı da yapayım annem.
Oh mis gibi anne. Peynirli, dereotlu.
Bol bol sür, bol bol.
Ay anne bol bol sürüyorum zaten.
Tamam ya. Ferina Kadir hoş geldin annem.
Hoş buldum, aldım istediklerini andan.
Ah sağ ol Kadir.
Devrir.
Kadir. Kadir annem ya topaklanmasın şu undan biraz koysana annem şuna.
Hadi.
Ne kadar?
Sen koy ben dur derim sana. Ha, koy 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 koy. Koy. Ay nasıl da yakışıyor eline. Kurban olurum maşallah.
Ay Kadir çok yakıştı. Gerçekten yaraştı yani. Ha.
Anne hadi.
Tamam yeter. Ay maşallah şu doktora ya 3 günde nasıl mum gibi yaptı Kadir ya.
Anne acaba Ferdi'yi de mi bu doktora götürsek?
Yok Ferdi yok gitti Ferdi yok bitti bitti. Vallahi senin Ferdi'nin beni gerdi ya.
Tamam anne ben zaten yumurta sürüyordum. Nereden çıktı Ferdi?
Uf, çok iyi ya. Mekana bak.
Of.
Çok güzel. Çok iyi.
40 dakikadır.
Sir, bayağı yürüdük gibi. Acaba çekelim mi? Ne diyorsun? Yeterli gibi.
Sabredin çocuklar ya. Senaryomuz güzel. Oyuncular zaten şahane. Kadrajım da mükemmel olursa bu iş okeydir. Oh, yes.
İnşallah dönüş yolunu biliyordur. Vallahi beynim yandı yürümekten.
Ya işte öyle Asya Hanım. Kolay değil bu işler. Gördüğün gibi öyle televizyonda 3 dakika izlediğin sahne için. Bak sabahtan beri uğraşıyoruz gördün mü?
Kolay gördüğümü kim söyledi ki? Ayrıca ben çok televizyon izleyen birisi değilim yani.
Ay çok pardon ya. Reis sen şeysin değil mi? Belgesel izleyen tayfadansın. O ekip.
Yine bilemedin canım. Ben okumayı seviyorum.
Tamam. Doğum gününde sana kitap alacağım tamam mı? Ama bak beğenmemezlik yapmıyorsun.
Buldum buldum. Çocuklar.
Aa.
Hocam! Nerede ya? Hocam!
Tolga, Asya.
Hocam!
Hoca, ha orada.
Tolga!
Orada. Hocam geliyoruz. Yürü yürü.
Ne ara gitti oraya bu adam ya?
Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum. Yürü hadi yürü. Yürü.
Süper burası, gelin.
Ya hocam bir gerek var mı? Böcek, püsür burası hep şey ya.
Hocam geliyoruz geliyoruz.
Çok iyi olacak, gelin gelin.
Bekleyin.
Müthiş. Asya gelin gelin. Aynen öyle gel.
Daha da mı?
Asya! Asya gelin gelin.
Hocam bağırmayın, duyuyoruz biz. Bağırmaya gerek yok.
Çok iyi bir yer buldum, çok iyi.
Tamam geliyoruz.
Aynen öyle gel. Of mekana bak.
Gel.
Çok iyi.
Daha geliyoruz. Biraz daha mı gelelim?
Çok iyi. Süper. Çok iyi gel gel dur orada.
Gel durduk.
Durdum.
Dur Tolga, Asya dur. Çok iyi. Şimdi yaklaş yaklaş.
Yaklaş.
Şunlar mı yani? Bu mu? Burası mı?
Tolgacığım bu bir sanat.
Hocam bakın yanlış anlamayın. Dediniz geldik. Biz sizi dinliyoruz farkındaysanız. Ya bir şey değişmiyor.
Devam.
Bakın farkındaysanız hep ağaç arkamız. Hiçbir şey değişmiyor.
Devam devam devam. Çok iyi çok iyi. Evet Asya, Tolga yaklaşalım. Yaklaş.
Ha, bizim bahçede de çekerdik bunu. Bu sanatı yapardık yani. Neyse hadi.
Hadi Tolgacığım hadi.
Ha, peki evet yaklaşıyoruz.
Evet yaklaş yaklaş.
Yaklaştım.
Çok güzel.
Tamam yaklaştık, yaklaşıyoruz.
Evet. Çok iyi. Dur. Dur abi orada.
Daha ne kadar yaklaşalım abi?
Asya yaklaşsana.
Ya yaklaştım işte.
Evet çok iyi.
Aa.
Tamam gerilme sen, tamam mı?
Niye gerileceğim ya ben?
Ya sen acemisin diye şey yapıyorum sana işte destek olmaya çalışıyorum.
Allah Allah, niye gerileyim ya? Sen ne ima ediyorsun?
Ya bir şey ima etmiyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana o kadar. Her şeyi bir yere çekme. Allah Allah.
Çok iyi abi.
Geriliyorsun şu an her halinden belli.
Şimdi orada durup.
Sen yani ne kadar yaklaşabilirim artık ya? Tamam hocam yaklaşıyorum işte, daha ne kadar yaklaş... Aa hoca yok. Hoca nerede? Tolga.
Düştü adam.
Düştü mü? <gasps>
Ha, düştü adam.
Ya uçurum orası ya, uçurumla.
Hocam!
Tolga beni de al, beni de, beni de. Çabuk.
Eyvah!
Tolga'ya bir şey olduysa, ya adama bir şey olduysa. Hocam! Ay!
Öldü adam! Abi midem bulandı.
Hocam!
Oh.
Hocam öldünüz mü? Tolga ya öldüyse adam ya.
Öldü.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne bileyim ben. Gidelim hadi.
Ha nereye gidiyorsun?
Çağıralım birilerini.
Nereye gidiyorsun? Saçmalama, adam burada ölmüş biz nereye gidiyorsun?
Ben bakamam ya. Ne yapacağız? Biz ne yapacağız?
Ben yardım çağıracağım.
Yok tamam hadi gidelim çağırırız.
Hayır dur, yardım çağıracağım ya.
Allah'ım setimde öğretmen öldü. Bu nasıl bir kader ya? Of!
Telefon çekmiyor. Ya ne yapacağız Tolga hocam?
Dur.
İyi misiniz? Aa, karma diyordun, karma karma, al sana karma Allah'ım ben neler yaşıyorum ya, ben neler yaşıyorum ya. <gasps>
Ya öldü adam.
Ya öldüyse?
Vallahi öldü dur. Hocam! Dur bakayım.
Atma ya. Kafasını atacaksın.
Tepki vermiyor adam.
Ben duramayacağım daha fazla, aşağı iniyorum. Tut.
Büyük bir taş olsa o tepki verir ona.
Tut. Oha. Tut elimi, iniyorum.
Dur Asya dur. Hayır nereye iniyorsun ya? Öyle bir şey olmaz. Düşersin düşersin sen dağcı mısın?
Tolga belki adamın ilk yardıma ihtiyacı var ya.
Asya doktor musun sen ya? Bir çekil şuradan hadi. Çekil. Tamam. Ben iniyorum.
Ne?
Ben ineceğim tamam.
Hayır sen de inme ya.
İneyim ben. Benim boyum daha uzun. Ben daha rahat inerim buradan tamam. Hadi.
Bunun boyla ne alakası var? Tam olarak anlayamadım. Ne alaka boyla yani?
Asya. Ben iniyorum tamam mı? İniyorum ben.
Dikkat et, dikkat et.
İniyorum. Ben Karakan'da yaptım buna benzer şeyler.
Aa! Hocam! Oh, Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya hocam aklımı aldın ya.
Çok korktuk, yüreğimize indi.
Ya nasıl düştüm oradan öyle ya? Dublör gibi yuvarlandım öyle oradan. Vallahi başım beynim döndü ya.
İyi misiniz hocam? Kafanızı falan vurdunuz mu yani? Hani beyin sarsıntısı falan tehlikeli biraz onlar.
Bir şey olmaz ona ya.
Yok yok Asya'cığım. Turp gibiyim ben ya.
Örp gibi tabii göle de düşebilirdin. Göle de düşebilirdin hocam.
Allah muhafaza, evet hocam.
İyisin.
Çocuklar ben buradan tırmanamam. Siz böyle şu yoldan devam edin. Ben şuradan giderim zaten. Şurada patika var. Oradan dönerim. Tabela var ya, o gösteriyor zaten.
Tamam hocam.
Gidebilecek misiniz?
Dönerim ben.
Sıkıntı yok. Tamam.
Biz de hallederiz. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz, görüşürüz. Sette görüşürüz.
Tamam hocam.
Tamam, tamam. Hocalar öyle, sen şey yapma, çok sorgulamayacak.
Dikkat edin.
Hoca takılma sen. Hoca o ya. O bulur yolunu bir şekilde.
Ne bileyim şimdi kafasını falan vurdu. Aklı yerinde değildir bir şeyler.
Yok hiçbir şey olmaz, adam yönetmen ya. Ona bir şey olur mu? O bir şekilde yolunu bulur.
İyi hadi biz de gidelim.
Sen şey yapma. Tamam hadi.
Nereye ya?
Sen nereye ya? Buradan gideceğiz hadi.
Ya şaka mı yapıyorsun? Çektiğimiz sahnedeki göndermeyi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an ya?
Ben şaka yapar gibi gözüküyor muyum şu an? He? Ben kendimde miyim şu an sence? Gözümün önünde adam düştü, yuvarlandı falan, öldü sandım. Ben nasıl geldiğimizi biliyorum. Yay yaparak geldik yolu.
Ha.
O yüzden böyle gittiğimiz zaman aynı yere çıkacağız. Ben biliyorum şu an.
Ne yay çizmesi Tolga? Buradan indik ya daha demin. Şimdi buradan geri çıkalım ki kolay.
Asya, ben oradan indiğimizi biliyorum. Eğer buradan gidersek doğru yoldan gitmiş olacağız. Çünkü rota öyleydi. Ben gelirken hesapladım, anladın mı?
Ha, rota. Ha, rota falan deyince böyle terimler kullanınca ne oluyor? Senin tarifin çok daha fazla mı inandırıcı oluyor? Ne oluyor yani?
Sen şu an neden ofansifleşiyorsun? Tartışmak mı istiyorsun benimle? Şu an tartışalım mı burada? Burada mı tartışmak istiyorsun benimle? Bu mu yani modun? Hı? Ben basitçe anlatmaya çalışıyorum sana sadece.
Basitçe.
Evet.
Anlat basitçe, dinliyorum. Anlat.
Şimdi basitçe dedim ya şimdi, mansplaining oldu değil mi? Oraya çekeceksin şimdi. Mansplaining yapmıyorum. Bunda bir anlaşalım, tamam mı? Ben yardımcı olmaya çalışıyorum, yolu bulmaya çalışıyorum.
Tamam basitçe dedin. Basitçe dinliyorum seni. Anlat.
Anlatmıyorum ya.
Anlatma.
Anlatmıyorum.
Anlatma.
Hadi çok biliyorsun ya, hadi git bakalım. Hadi git. Git bakalım, gelebiliyor musun sete?
Giderim.
E git.
Allah Allah ya.
Allah'ım.
Ben kaybolmayacağım Tolga.
Aynen.
Sen kendine dikkat et.
Tabii canım, kaybolmazsın.
Ben kaybolmam ama. Haberin olsun.
Ha, tabii, evet.